Miyomlar her dört beş kadından bir tanesinde görülen, rahimin kas tabakasından kaynaklanan e, yuvarlak, kimisi ne bileyim misket büyüklüğünde, kimisi ceviz büyüklüğünde, kimi portakal büyüklüğünde olabilen kitlelerdir aslında. Bunlar selim tabiatlıdır. Bunlar kanser gibi e, hastanın hayatını tehdit eden şeyler değildir. E, tedavileri de eğer bir sorun yaratıyorsa yapılır. Diyelim kadında aşırı ağrılar yapıyorsa, aşırı kanamalar yapıyorsa tedavi edilir. Tüp bebekte bir miyomun bizim şansımızı, kadının doğum yapma ihtimalini azaltabilmesi için rahimin içerisine özellikle baskı yapması gerekir. Yani tüp bebekte miyomun yeri çok önemlidir. Rahim içerisine bebeğin tutunacağı yere ciddi baskı yapıyorsa gebelik ihtimalini ortadan kaldırır. Bu durumda onun ameliyatla alınması gerekir. Başka bir şansı yoktur. Örneğin birkaç santimlik tam rahimin içinde bebeğin oturacağı yerde yerleşmiş miyom illaki tedavi gerektirirken tüp bebekte rahimin tamamen dışında dört beş santimlik bir miyom hiçbir sorun çıkarmayabilir. E, polipler ise rahim içerisinde o bebeğin yerleştiği endometrium denen dokudan kaynaklanan et parçalarıdır. Bunlar da e, tüp bebekte büyüklüklerine göre sorun yaratırlar. Genellikle iki santim ve üzerinde ise muhakkak e, temizlenmesini öneriyoruz ki son derece de basit bir şekilde tedavi edilir. Histeroskopi denilen bir yöntemle rahim içerisine girilip aynı anda alınıyorlar.